Fatih Sultan Mehmet halkı tarafından sevilen bir padişah değildi. Evet, Osmanlı Devleti'ni gerçek bir imparatorluk yapan, devletin sınırlarını önemli ölçüde genişleten, İstanbul'un ve diğer büyük şehirlerin imar edilmesinde büyük pay sahibi olan bizzat kendisiydi. Fakat bütün bunlar için ciddi para gerekiyordu. Devletin başlıca gelirleri vasal devletler tarafından ödenen haraçlar, gümrük ve liman vergileri, kantar vergileri, tuz, sabun ve bal mumu gibi malların tekeli, gümüş, bakır ve kurşun çıkarmak için kullanılan madenler ve fethedilmiş gayrimüslimlerin baş vergisinden geliyordu. Müslüman Türklerin kendileri ve Müslümanlığı kabul edenler bu vergiden muaf olsalar da bölgelerinde savaş olması durumunda vergiye tabi oluyorlardı. Sultanın devlet gelirlerini arttırmak için başvurduğu bir başka yöntemse yeni paralar basmak ve eski paraları düşük bir fiyata satın alarak tekrar tekrar devalüasyon yapmaktı. Yani halkın satın alma gücü kasten düşürülüyordu. Hatta gümüş arayıcıları olarak bilinen memurların evleri arayıp gizlenen paralara el koymak için taşralara gönderildiği bile oluyordu. Tüm bunlar yüzünden Fatih halkı tarafından çok sevilen bir sultan değildi. Durmadan yeni fetihlere girişen padişaha sürekli para gerekiyordu ve savaşların faturasını bir bakıma halk ödüyordu.